Dik açının kollarını yirmi milimetre yarıçaplı yay ile birleştiriniz. Evet. Bizden yirmi milimetre istiyor yarıçapı. Pergelimizin iğnesini sıfıra, kalem ucunu da yirmiye gelecek şekilde ayarlıyoruz. A noktasına pergelimizi batırıyoruz. Bir yay çiziyoruz. İki yeni nokta bulduk. bir, iki. Hiç bozmadan, pergelimizi hiç bozmadan bir ve iki numaralı noktalara batırarak bir yay çiziyoruz. Bu iki yayımızın kesişme noktası O, yani yirmi milimetre yarıçaplı yayımızın merkezi. O'dan ikiye çizeceğimiz doğrular doksan derece dik. O'dan bire çizeceğimiz doğru doksan derece dik olacaktır. Bunlar aynı zamanda teğet noktalarıdır. Pergelimizi eğer bozmadıysak, hiç ölçüsünü bozmadıysak O merkezine batırıp yirmi milimetre açıklıktaki pergelimizle dairemizi çiziyoruz. Dik açının kollarını yirmi milimetre yarı çaplı yayla birleştirdik. Kolların devamını koyulaştıralım.